Cepheden yeni bir haber var mı kumandan?
Hayır, henüz yok. Ama İstanbul bazı tedbirler almamızı istiyor.
Söyle kumandan, ne lazımsa yapalım.
Evinde birden fazla atı olanlar getirip hükümet konağın önündeki görevliye teslim edecekler.
Veririz kumandan.
Lazım olduğu zaman cephedeki askerlerimize gönderilmek üzere buğday lazım.
Yaparız.
Buğday yetiştiren ailelerden her biri birer çuval buğday verecektir.
Veririz, veririz, hepsini veririz.
Yine ihtiyaç olduğu vakit gönderilmek üzere birer çift çarık, birer çift çorap vereceksiniz.
Veririz.
Veririz. Ne lazımsa yapalım, yeter ki kazanalım.
Yeter feda olsun. Yeter ki savaşı kazanalım.
Selamün aleyküm. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ramiz Efendi, ne işin var senin burada?
Efendim? Niçin ba?
Sen lazım kiliseye gidesin. Artık senin için burada yer yok.
Ağzından çıkanı kulağın duyay mı?
Sen ne biçim konuşuyorsun be?
Hristiyanlarla harp edeyiz. Sen geç onların tarafını tut. Anladın mı Ramiz Efendi?
Abbas Efendi, cami burası. Yanlış yapıyorsun.
Niçin yanlış yapaymışız be? Kızının hali ortada. Ben olsaydım vururdum kızı. Ramiz Efendi ne yaptı? Çekti bağrına, bastı kızını. O artık bizden değil. Gitsin buradan. Bizden değil. İstemeyiz artık onu burada.
Bizden değil.
Onu burada.
İstemeyiz
Gidin buradan siz. Artık burada. Gidin buradan siz.
Kesin sesinizi. Burası camidir. Camide böyle şey olmaz, günahtır.
Sen de ne yüzle gelirsin burada? Bu kadar insanın içinde. Ahlaksızlar sizi.
Utanmazlar.
Ne dersin sen be? Ne dersin?
Hasan! Yeterin susun! Hasan! Gideyiz. Ayda gideyiz!
Hayırlı akşamlar Zabit Efendi.
Size de Bediye Hanım. Mikailoğlu Alex için geldik. Bilirsiniz ki mahkeme kararıyla sürgün edildi. Kadı Efendi'nin emriyle Pürsiçan'ı en geç 2 gün içinde terk etmesi lazım.
Oldu, ben veririm Zabit Efendi. Sağ olasın.
Ramiz?
Baba fena bir şey mi oldu? Ne oldu Hasan?
Sonra anlatırım. Beyler, kızarcıklar haydi gideyiz.
Hadi Dilaver biz de gidiyoruz.
Mustafa ne oldu? Camide fena bir şey mi oldu?
Sonra anlatır Ramiz amca size. Hadi hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Haydi dikkatli gidin.
Hayırlı akşamlar.
Anlatsana Hasan, ne oldu?
Bizi camiden kovdular Hatice'm.
Ne? Nasıl yaparlar bunu?
Gidin buradan dediler. İstemeyiz sizi dediler. Siz gidin Yunan'a yardım edin dediler.
Babam ne kadar üzülmüştür.
Öyle Hatice'm öyle. Ne fena söz varsa hepsini söylediler.
Niçin yaparlar böyle şeyi?
Her şey o şerefsiz kaymakamın yüzünden oldu. Kim soracak bunun hesabını?
Merak etmeyin Meryem Hanım. Soracağız hesabını.
Ramiz Efendi. İstemeyim misin söyleyesin bana ne oldu camide haydi?
İstemeylermiş beni gülsünler aralarında. Ben camiye değil, lazım imiş kiliseye gidem dediler.
Onu da mı dediler? Hem de yüzüne baka baka dediler öyle mi?
Öyle dediler yüzüme baka baka.
Hey, sen üzülme Ramiz Efendi, sen hiç üzülme. Bırak desinler ne isterseler, bırak inansınlar neye isterseler, sen üzülme, üzülme.
Fatma, ben de gönüllü yazılacağım. Cepheye gideceğim, harp edeceğim.
Ramiz Efendi ben doğru mu duydum yoksa sen aklını mı kaçırdın, ne oldu sana?
Aklım başımda benim Fatma.
De ben bilim ki akıl yaşta dil başta ama sen gene de bana söyle bakalım senin yaşın kaç?
Ne varmış yaşımda?
De hem de sonra ne var imiş yaşımda? Hüsmen senin neyin oluyor?
Torunum oluyor.
Ey bildin. Hüsmen senin torunun oluyor, sen de onun dedesisin öyle mi?
Öyle.
Ey, de şimdi sorayım sana dedelerin ne işi var imiş cephede?
Yaşıma bakma, yüreğime bak. Ben karar verdim, gideceğim cepheye.
Bağırma duyayım.
Bak Fatma, ben bu yaşıma kadar geldim, namusum için yaşadım. Bize iftira ettiler, kara çaldılar alnımıza. Beni camiden kovdular. Ama hiç kimseye, ama hiç kimseye Sütçü Ramiz, hain, korkak dedirttirmem ben. Madem lazım imiş vatanı koruyalım, ben de gideceğim cepheye.
Ne? Vatan için lazım ise hepimiz gidelim, hepimiz harp edelim. E bunu anlayayım. Ramiz düşün ne konuşuyorsun. Sen camiden kovdular onun için mi istiyorsun gidesin cepheye? İftira ederler onun için mi istiyorsun gidesin cepheye? Ben bunu anlamayayım.
Ben cepheye gideceğim Fatma. Hem de en önde gideceğim. Teoka.
Teoka.